Şarap içmek Hazreti İsa'nın şeriatinde serbestti. Neden Hazreti Muhammed'in şeriatinde bu yasaklanmıştır? Çok güzel bir soru bu ve insanlar tarafından çok soruluyor. Domuz eti de aynı şekilde. Bir dönem onların şeriatinde öyle bir şey olduğunu ben Füsusul Hikem'de okumuştum. Bu olayı şu şekilde düşünelim. Mesela yeni doğmuş bir bebeğe et köfte yediremezsiniz, değil mi? Çok faydalı diye bunları verirseniz o bebeği öldürürsünüz. Siz o bebeğe süt içirmeniz gerekiyor. Belirli bir gelişim süreci var yani. Eski dönemdeki kavimler, eski dönemdeki şeriatler ona göre gelmiş. O kavmin ihtiyacına göre gelmiş. Bir kavmin ve o dönemin şartlarına göre kurallar konulmuş. Şarap, domuz eti bunlar etap etap yasaklanmış şeyler. Mesela bir dönem Hazreti Musa'nın şeriatı geçerliyken bir süre sonra o şeriat kalkıyor. Ama bu asla farklı bir din geldi anlamına gelmez. Din tektir, o da İslam'dır. Farklı olan şeriatlerdir. Her peygamber İslam'a bağlıdır, tek dine bağlıdır ama hepsinin şeriatı, kural ve kanunları kendi kavminin ihtiyaçlarına ve şartlarına göre farklı farklıdır. Şeriatler farklıdır ve bir şeriatte yasaklanmış olan diğer şeriatte serbest olabilir. Bunun tabii ki birçok hikmetleri var, sebepleri var. Mesela eskiden helal olan bir şeyin, helal olan bir e, durumun içeriği değişirse, geçmişteki durumuyla aynı değilse bu şeriat ileride değişebilir. O helal olan şey haram olabilir. Haram olan şey helal olabilir. Çünkü önemli olan isimler değildir, içeriktir. Şarap mesela bir isimdir. Önemli olan şarabın içeriğidir, ismi değil. Örneğin domuz eti Hazreti İsa'ya ve halkına yasak değildi. Çünkü bundan iki bin yıl önceki domuz etinde bugünkü zararlı bakteriler ve mikroplar yoktu bir açıklamaya göre. Şarap da aynı şekilde. Dolayısıyla o dönemde serbest olan bir şeyin zamanla değişime uğraması, farklılaşmasından dolayı yasaklanmış olabilir. Veya insanlığın gelişimi de etkili bunda. Kozmik etkiler var. İnsanların içmeyi bilmemesi, bu dönemin insanının bunu kaldıramayacak olması, o da etkili. Sigara, esrar, alkol bunların zararı açık günümüzde ve haram. Ama çağ hızla akıyor. Mesela Resulullah'ın döneminde sigara olmadığı için bu konu hakkında ayet ve hadis zaten olamaz yani. Şu dönemde ama sigaranın zararı açık. Belki atıyorum üç bin yıl önce sigara diye bir şey gene olmuş olsa o sigara muhtemelen bugünküyle aynı olmayacak. elli yılda bile neler değişiyor. O sigaranın içeriği, yapısı çok farklı olacak ve ona göre bir e, helal haram konusu söz konusu olabilir. Yediğimiz domates bile, muz bile beş sene öncekiyle aynı değil. Ayrıca Kur'an'da tedricilik var. Yani aşamalı eğitim var. Kölelik olsun, alkol olsun, çok eşlilik bunlar hep İslam'da aşamalı olarak kaldırılmıştır. Aynı zamanda gidişata göre kaldırılmıştır.
Bunlar sebeplerinden, hikmetlerinden bazılarıdır şarabın veya domuz etinin. Tek sebebi elbette bunlar değil. Ee, daha derin hikmetleri de vardır bunun. Ama önemli olan bunlar değil zaten. Allah'ın emri olması. Allah haram kılmışsa iş bitmiştir. Allah işini bilir. Şeriatte şarap haram kılınmışsa bunun yorumlanacak bir yanı yoktur aslında. Helal ve haramlara riayet etmek sadece Allah'ın rızası için, Allah öyle emrettiği için yapılır. Faydası veya zararlı olduğu için yapılmaz. Mesela annenin söylediği şeyi faydalı olduğu için yapmazsın. Annen öyle istedi diye yaparsın. Çünkü annelik bir makamdır. Onu sevdiğin için yaparsın. Şarapla ilgili mesela Mevlana çok güzel bir açıklama yapıyor. Şeriat e, şarap diyor. Helal veya haram olan e, şarabın kendisi değildir haram olan diyor. Şarabın neticesinde senden çıkacak olanlardır. Çünkü şarap sen iyiysen iyiliklerini, kötüysen de kötülüklerini açığa çıkartır. Ama insanlığın çok büyük bir kısmı kötü olduğu için şeriatte şarap haram kılınmıştır diyor. Mevlana da çok güzel e, bir açıklama getiriyor buna. Bu konu bu şekilde, umarım açıklık kazanmıştır. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.